Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece ne oldu? Dün ne oldu inanamayacaksınız. Sen anlatsana, benim dilim dönmüyor. Arkadaşlar dün gece e, Bulut, e, tahmin ettiğiniz gibi oğlum. Arkadaşlar biz e, dışarı çıkartmıştık onları, biraz oynuyorlardı. Arkadaşlar e, Nicholas'a araba az kalsın çarpıyordu. Arkadaşlar şu an bile uyumamız gelmiyor. E, o yüzden artık e, üzücü haberle karşınızdayız. Biz artık e, taşınıyoruz bu evden. Arkadaşlar nasıl derseniz, arkadaşlar resmen yolun ortasında bir e, evdeyiz. Çocuklar dışarı çıkamıyor, evdeler. Biz de sürekli dışarı çıkartamayız onları. Bu nedenle yeni evimize gideceğiz arkadaşlar. Orada bahçe var. E, üç katlı bu evden. Hem orada bahçe var, ev yaptıracağız. Evet, oraya ev yaptıracağım. Ev yaptıracağım diyorum. Park yaptıracağım. Çocuklar hem orada oynayabilecek hem de bizim gözümüzün önünde olacaklar. Hem orada bahçe var, arkadaşlarına yakınlar, halalarına daha çok yakınız. Direkt ev karşılarda yani. O yüzden o evi tercih etmek zorunda kaldık. Şimdi çocuklara söylemedik arkadaşlar. Çocuklara nasıl söyleyeceğimizi bile bilmiyoruz. Gerçekten. Şimdi gideceğiz, haber vereceğiz. Evet, gidelim haber verelim. E, trenimiz şu anda e, yani orası biraz uzak yani. O yüzden trenle gideceğiz. Evet. Şimdi çocukları uyandırmakta sıra. Allah'ım yarabbim. Bir de bu bizim ilk evimiz arkadaşlar. Galiba biraz üzülecekler. Üzülmeseler şaşacağım ama. Üzülecekler ama. Şimdi gidiyoruz. İlk Bulut'u uyandıracağız. Hadi o zaman Bulut'u uyandırsam. Tamam. Arkadaşlar şimdi Bulut'un odasındayız. Bulut'u açıyoruz. Bulut. Bulut. Bulut oğlum. Efendim anne ya. Uyuyacağım, çıkın odamdan. Oğlum kalk, bir şey diyeceğim sana. Video mu çekiyorsunuz? Evet oğlum, evet. Sana bir şey diyeceğiz. Ne diyeceksiniz? Yoksa boş boşuna mı? Yok anneciğim, niye boş boşuna kaldıralım seni? Arkadaşlar bu arada merhaba. Aferin sana, merhaba dedim. Ama şimdi biraz üzücü bir haber. Ne anne? Ee, babacığım biz bu evden taşınıyoruz. Hayır gitmem ben, gitmem gitmem. Ben bu evi bırakmam. Anneciğim dün sana ne olduğunu gördün. Onun üzerine burada kalamayız. İstemiyorum anne, bir daha gitmeyeceğim dışarıya. Lütfen. Hadi oğlum eşyalarını topla. İstemiyorum ya, istemiyorum işte. Hadi oğlum. Tamam ya, üf, çıkın. Baban sana yardım etsin bari. Tamam ya, üf.
Anne lütfen gitmeyelim. Hem bu bizim ilk evimiz. Anneciğim yani sana az kalsın araba çarpıyordu. Yolun ortasındayız. Orası çok güzel bir ev. Baba. Evet oğlum, annen haklı. Hadi bakalım. Tamam ya. Ben valizleri getireyim o zaman. Dur. Hep beraber aslında bu Güneş'e söylememeliyiz. Söylemeliyiz. Çünkü Güneş birazcık daha üzülecek. Ben de bu evi seviyorum, tamam mı? İsterseniz siz gidin, biz tek kalırız. Oğlum, sizi bırakıp nereye gideceğiz? Tamam ya. Arkadaşlar şu anda e, Cenk ve Bulut e, Güneş'i uyandırmaya gittiler. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Çok e, mutsuzum. Kızım, kızım Güneş. Hadi babacığım kalk. Ne oldu ya, sabah mı oldu? Baba akşam ara, beni niye uyandırdınız? Çok kötü bir haberimiz var sana. Ne oldu? Annem nerede? Anneme mi bir şey oldu? Yok kızım yok. Biz bu evden taşınıyoruz. Ne? Ben gitmeliyim. Kızım biz bu evden taşınıyoruz. Anne neden öyle böyle bir şey yaptınız ya? Anne bu benim ilk evim. Odam var. Ben bırakmam hiçbir şeyimi. Hayır gitmem ben. Kızım hadi bak, dün kardeşine ne oldu gördün. Ben onun kardeş falan değilim. Ben de onunkinin değilim. Üf, oğlum sarılın hemen. Özür dilerim. Özür dilerim. Teşekkür edeyim. Bir şey değil. O zaman hadi hazırlanmaya başlayalım. Arkadaşlar bizim zaten mutsuzluğumuzu görüyorsunuz. Çok üzülüyoruz hepimiz. İnşallah eski evimize döneriz arkadaşlar. Eski evimizin zaten bahçesi yapıldığında galiba geri döneriz, bilmiyorum. Anne bu videoya elli bin like gelirse evimize geri döner miyiz? Olur. Olur. Burası olunca elli bin like gelirse olur. Arkadaşlar lütfen elli bin like gelsin ne olur. elli bin çok değil mi? Ee, çok bence de. O zaman yirmi bin olsun. Tamam, tamam. Neyse arkadaşlar biz o zaman e, hazırlanmaya başlayalım. Görüyorsunuz zaten halimizi. Tren şimdi kalkar. Sen çocuklara montunu falan giydir. Tamam, hadi gelin bakalım. Ben de bavulları getireyim.
Alın bakalım. Hadi oğlum artık üzülme. Tamam baba. Ama ya ev çirkinse? Değil ki oğlum, çok güzel bahçesi var, size park yaptıracağım. O zaman bir bakalım, belki orası daha güzeldir. Olur. Al bakalım kızım, bu senin. Al oğlum, bu da senin. Eşyalarınızı toplayın o zaman. Üf, tamam baba. O zaman bu da benim. Bu da benim. Neyse hazırlanalım artık. Hazırlanalım. Neyse hadi biz de hazırlanalım. Olur. Oy. Uf, hadi sen de hazırlan. Ben de hazırlanayım o zaman. Olur. Senin burnun mu tıkalı? Evet ya, hastayım. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Ay, bir türlü gidemedim ya. Neyse hazırlanayım. Aa, gri kameramış. Gri kameramızı da şuraya koyayım, annemler alır. PlayStation. Aa, bunu annemlerin bavuluna koyacağım o zaman. Bunu getirmezsem olmaz tabii ki de. Emziğimin, şapkam, yakışıklı olmalıyım orada. Bilgisayarlarım da gelsin, ben bunları bırakmam asla. Hem de hiç bırakmam. Gelmiyor ya. Heh, terlim. Şimdi şuradan şeylerimi alayım. Montumu giyineyim. Şuradan üstlerimi de alayım. Şöyle. Uf, bu evi çok özleyeceğim ya. Ne anılarımız vardı ama. Ama dün az kalsın ölüyordum yani. İnşallah orada daha mutlu oluruz. Bir kameramızı da alayım hemen şöyle. Oyuncaklarım hemen almalıyım onları da. Bunları bu evde mi bırakacağım? Asla bırakmam. Hepsi benimle gelecek. Orada inşallah güzel bir odam olur yani, bir zahmet. Şu topumu da alayım. Bunu hiç bırakmam. Aynen, çantam hazır. Şuradan şöyle bir bakayım. Ama bu Nick'in oyuncağına vermeliyim. Neyse burada kalsın, o alır. Anne! Efendim oğlum. Benim çantam hazır da bu sığmıyor. Tamam oğlum, biz onu elle götürürüz ya da paket yaptırırız. Bir şeyin içine koyarız. Hadi oğlum hadi hazırlanın hepiniz. Anne Dink hazırlanıyor mu bilmiyorum onunkine. Hazırlanıyordur ki oğlum o da. Hazırlanmayıp ne yapacak? Şunu alayım, bunu alayım.
Şunu da. Valla bunu kim şey diyecek? Hani sığıyor mu? Buna da sığmıyor. Tamam, poşete koyarız oğlum. Olur. Arkadaşlar lütfen elli bin like atın da evimize geri dönelim. Arkadaşlar isteklerini ama orası bizim için daha faydalı olacak. Ama elli ay iki bin like diye anlaşmıştık. Evet evet anlaştık. Yani gelmezse de canınız sağ olsun. Ay bu benim değil. O benim. Biliyorum Kerem. Ay Cem. Üf, adını çok benziyor, ne yapayım? Oho, senin ne kadar kıyafetin var öyle. Ne ya? Çok az var bence. İyi. Sen bu gidişle herkesi yani. Ne yani, ben herkes soyuyor muyum? Ya yok, öyle demek istemedim. Diyemezsin zaten. Benim montum yok ya. Ha, montum. Burada. Estağfurullah tövbe. Dolap senin ya, dolap dolap. Ben de şuradan üç kıyafetimi alayım bari. Kendi kıyafet. Ya senin orada dolu kıyafetin var ya. Arkadaşlar şimdi getiriyorum, bekle. Hadi getir göreyim, getir. Bekle sen. Eğer getirirsen bütün kredi kartlarını alırım. Tamam vallahi vereceğim. Kaçı geçersen? Onu geçerse. Tamam o zaman. Bekle sen. Arkadaşlar bütün kredi kartlarını alacağım şimdi. Bekle. İşte şimdi yandım. Altı tane tek bulabildim ya. Hayır ya. Aşkım. Kaç tane orada var? Altıcık. Yani vermiyorum. Eğer vermezsen bütün üstleri balkondan aşağı fırlatırım ha. Fırlatamazsın. Bana ne ya, zaten önemsiz üstler. He, önemsiz. İmzalı formanı da atıp yırtarım. beş yüz bin T L'ye almıştın, hatırlıyor musun? Para sana kurban olsun, hepsini vereceğim. Lütfen ne olursun ona bir şey yapma. Hı. Teşekkürler tatlım. Hepsini alayım. Tamam veriyorum ya, dur. Orayı da getiriyoruz. Tamam tamam. Al hayatım, hepsi senin. Heh. Cüzdanım nerede benim? Burada. Alayım şunları. Of ya. Oflama. Yoksa alıp yırtayım mı? Ya yok tamam, vermeyeceğim ya. Arayanın şeyini de alayım, geliyorum. Tamam. Ya şey hala hazırlanmadı mı? Kızım Güneş. Bir baksana. Hemen bakıyorum, bakayım mı? Kızım Güneş. Tık tık. Giy.
Kızım hazırlandın mı? Koyuyorum anneciğim. Ver yardım edeyim istersen. Olur. Anne yastığım sığmıyor. Sığmadıklarınızı ayır, ben bir poşete koyarım. Tamam. Şöyle oyuncaklarını alalım. Şöyle. Heh, tamam kapandı kızım. Hadi gel. Tamam anneciğim alayım. Kızım gel şuraya da koyalım bunun içine. Ay çok ağır anne, önümü göremiyorum. Sen bu yastığı tut, ben onu tutarım. Anne biz bunu neyle götüreceğiz bu arada? Fikrin var mı? Ee, kızım arabaya koyacağız, bagaja koyacağız hepsini. Hmm, tamam. Hazır mı Cenk Toşun? Ya yeter artık, yeter yeter yeter. Ya niye ya? Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar şimdi buradaki şeyleri alacağım. Şöyle her şeyi her şeyinden alıyorum. Arkadaşlar biz hemen hazırlanıp çıkalım çünkü çok geç oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Trende açacağım. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz ay yine akşam şu an. Bir dakika. Bir dakika, kameraya bir şey olmuştu arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi istasyona geldik. Şu an akşam çok e, çocuklar falan şu an yerleşiyorlar. İstiyorsanız biz de şimdi gidelim.
Aşkım.
Efendim.
Hadi tren kalkıyor.
Geldim geldim arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada bu kamerayla artık çekiyoruz. Diğer kameramız bozuldu. <coughs> Hadi geçin bakalım. Oraya sahip çıkın, tamam mı? Orada. Tamam anne, çok üşüyorum, uykum var. Ben sizi yatıracağım, tamam mı? Ay oğlum gelsene buraya. İkiniz orada oturun. Anne uyuyacağım. <coughs> Uyumak mı istiyorsunuz? Ama montlarınızı çıkarmayın, tamam mı? Tamam. Otur. Girelim. Kızım emin misiniz uyuyacağınıza? Evet anne. Herkes yerlerine otursun. Kalkıyoruz. Hadi anneciğim hadi. Benim de oturmam lazım. Sen de burada uyu. Anne yok, burada uyu. Tamam geçeyim ben. Şöyle çocukları izleyeyim. Arkadaşlar şu an bir heyecanlıyım bu arada. Ben de çok heyecanlıyım. Ay kalkmadı bir türlü. Ay kalktık. Arkadaşlar şu anda e, eski evimizde biraz yani kaldı gibi. Biraz değil hayatım, çok kaldı. Hmm. Neyse arkadaşlar biz de biraz yorgunuz. Biz de biraz uyuyalım. Ben kamerayı açarım. Aynen ya, uyuyalım biz de. Burada olur.
Arkadaşlar şu an bir saat falan geçti. İniyoruz galiba. Ben çocukları şimdi hazırlayacağım. <coughs> Bavulları falan yerleştireceğiz evimize. Arkadaşlar yeni evimizi çok merak ediyorum gerçekten. Ben biliyorum. Bize niye göstermedin ya? Belki beğenmeyeceğiz. Hayatım çok güzel. Var ya her yer mük mük. Mük. Yani mükemmel. İyice çocuklaştın gerçekten. Ay, uyuyoruz burada. Ay, tövbe çattık ya. Ablacığım sessiz zaten. Tam bir şey olmaz ya. <coughs> Arkadaşlar çattık. Neyse. Oy geldik. İnebilirsiniz, geldik. Ay hoş. Artık yeter, artık gelinimin evine gideyim. Heh, nerede şu gelinim? Gelin. Bu kesin geline batırmıştır. Allah onun geline sabır versin. İnşallah. Bunu tutsan. Her şeyi ben tutuyorum ama. Üf, abarttın iyice. Battaniyeleri sen mi aldın çocuklara? Aynen ya, çok ucuzdu, şuradan aldım hemen. İyi yapmışsın. Şunu da al. Şöyle koyalım. Aa, sığmadı bunlar. Şapka. Tam diğerlerini de ben alırım o zaman. Bu bizim değil. Biz bunları nasıl taşıyacağız böyle ya? Çocukları uyandırmalıyım. Anneciğim, Güneş, Bulut. Ne oluyor ya? Güneş kalk, geldik. Nihayet güzellik uykumu bozdunuz. Ay kızım bir abartma seviyeniz. Siz dışarı çıkın, bekleyin bizi. Burada bekleyeceğim ben. Ne olur ne olmaz. Şunu hiç kaçırılmaya. Ay Güneş. Gidin bakayım, ben ananız değilim. Zaten sen benim anam olsan korkardım ben senden. Aynen. Burada duran. Kaçırma ihtimalimiz çok yüksek. Tamam. Hadi nasıl? Çocuklar biraz yardım edemez mi bize? Ederler. Bekle şunu bir kapatalım. Ay. Ne kadar yoruldum ya. Bir kapanmadı şu da. Kapanmıyor ya. Boş boş şeyler getirdik çünkü. Tamam bu kapandı. Bak. Bunu da üstüne alayım. Tamam bitti. Hadi gidebiliriz. Gidelim. Aa çocuklar hadi gelin bakalım.
Şunları koysak mı? Yok ya. Arkadaşlar özür dilerim. Vallahi unutmuşum ya. Çok kalabalık. Anne bir şey unuttunuz. Vallahi benim unutulmaya hiç niyetim yok. Ben toş makinesi değilim. Anne! Kızım ne oldu? Anne bu kendi toş makinesi diyor. Bir de sen kendini yolun ortasına attın. Kızım seni kurtarmak için. Allah aşkına bana yazık. Hadi gidelim hadi. Arkadaşlar ben şimdi hızlıdan hemen evi gösteriyorum. Çünkü çocuklar yattı, biz de yatacağız. Evet.
O benim.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.